Selam Erdin, ne haber, nasılsın?
İyiyim Oğuz'um, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Sweatshirt'ünde yazdığı gibi Quidditch anlatacaksın bugün bize.
Evet, ne kadar komik geldi bilmiyorum sana ama evet, Quidditch anlatacağım yani.
Ya çünkü ben Potterhead olarak çok korkuyorum.
Sen
Sizlerle kapışıyorlar galiba Harry Potter dünyası. Çok sevmiyorlar sizi.
yok yani işte
Öyle diyorlarmış. Neyse detaylarını öğreneceğiz videoda.
İnşallah.
Ya bu arka planda şu an Muhammed ve ben varız ve Muhammed pek Quidditch'e yakın değilsin, değil mi?
Arkadaşlar ben bir Potterhead değilim. Üniversitede izledim Harry Potter'ı. Teşekkürler.
Evet. Peki ben o zaman klasik bir soruyla başlamak istiyorum. Quidditch nedir?
Quidditch yani Harry Potter'ı yeni izlemiş ve eskiden izlemiş, okumuş insanlarla bileceği üzere normalde havada oynanan bir spor.
Golden Snitch. Remember, the snitch is worth 150 points.
Fakat şöyle bir durum var ki biz bunu yerde yapmaya çalışıyoruz ama ana akım, ana o spordan bağımsız olarak biz yerdeyiz. Bunu iki kere mi söyledim?
Yok.
Ha okey, tamam. Devam ediyorum. <laughs> Pardon. Neyse abi. Sonra işte biz bunu yerde yapıyoruz. Çok güzel. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Tabii bizim ne bileyim sihirli snitchlerimiz yok. İşte böyle insanları sopalarla bludgeonlayamıyoruz falan. Biz onları daha böyle insancıl hale getirmeye çalışmışız.
Hmm.
Arkadaşlar bunlar 15-16 sene önce 2005'te toplanmışlar ve demişler ki biz bunu kurallara dönüştürelim. Bir kural kitabını oluşturalım. Öyle önce pelerinlerle başlamışlar. Daha sonra pelerinler gitmiş. İşte ne bileyim sopalar tahtadanmış, plastiğe dönmüş. Böyle böyle herkesin oynayabileceği, Harry Potter seven sevmeyen herkesin oynayabileceği ve camia, burada küçük bir bilgi vereyim. Camia çok Harry Potter'ı sevmiyor.
Hmm.
Camianın geneli. Genelde spor yapmaya geliyor insanlar.
Aslında sporlaşmış bir şey artık.
Evet aynen sporlaşmış. Şöyle ki 300-400 takım var dünya çapında. Böyle böyle bugüne kadar gelmiş. Yani Quidditch aslında temelde bir spor ama daha amatör olan ve fantastik bir geçmişten gelen bir spor. Onunla çok bağı olmasa da yine küçük bağları olan bir spor diyebilirim.
Şimdi seninle tanışmadan ben Quidditch diye bir spor olduğunu bilmiyordum.
Evet.
Sen nereden duydun, nasıl tanıştın, nasıl başladı hikaye?
Vallahi benim hiçbir fikrim yoktu başta. Ben bir gün bizim okul grubunda, Boğaziçi Body grubunda bir post gördüm. Arkadaşım Arman'ın attığı postu gördüm. O işte demiş ki biz Quidditch takımına insan arıyoruz. Çok güzel. Arayın. İşte ben de hemen yazdım dedim işte. Oynayabilir miyim acaba? Ben de katılmak istiyorum.
Sen de Potterhead misin?
Ben Harry Potter'ı severdim ama Potterhead'lik bence çok şey değil böyle. Hani hayatımı Harry Potter'la yaşıyordum. Harry Potter defterlerim, kalemlerim vardı değil de ya severdim yani. Kitaplarını okumuştum, filmlerini izlemiştim. Güzeldi.
Fakat işte dediğim gibi gittim ama şey diyorum ben spor takımı ya. Dedim işte göbeğim var, sorun olur mu? Yok ya olmaz falan dedim, işte çok spor yapmıyorum falan. Yok gel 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 sen falan. Sonra baktım fazla oyuncular yokmuş zaten işte. Oynadık yani 5-6 sene oynadık, dizlerimizi pert ettik.
Ama bu 5-6 sene kaptanlık, hakem, hatta başka bir kulübün kurulmasına kadar bile giden büyük bir başarı merdivenin başlangıcıydı aslında, değil mi o göbek?
E tabi aynen. Yani tabii çok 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 böyle hani egoistçe büyük şeyler başardım falan değil ya, yok yani camianın imkanları el verdikçe, kendim emek verdikçe bir şeyler oldu tabii ama tabii yani çok büyük şeyler başarmak kime göre neye göre.
Peki biraz oyunun içeriğini anlatsana. Sonuçta uçamıyorsunuz.
Aynen.
Snitch topu da deli dana gibi dolaşamıyor. Peki nasıl oynanıyor Quidditch?
Şöyle oynanıyor. Bizim çemberlerimiz var kısaca. Bu çemberlerden bizim amacımız quaffle dediğimiz sayı toplarını geçirmek. Ve her çemberden geçirdiğimizde puan alıyoruz. Aynı zamanda rakibimizin de bunları yapmalarını engellemeye çalışıyoruz. Bunu yapmak için hem fiziksel mücadele kullanıyoruz. İşte biraz rugby'nin altı seviyede fiziksel mücadeleyle böyle tackle'larla rakiplerimizi durdurmaya, indirmeye çalışıyoruz. Tabii bunu böyle hani karma cinsiyetle yaptığımız için çok daha böyle güzel anlar yaşanabiliyor. İşte böyle ne bileyim bir ellik biri gidip işte 2 metrelik birini indirebiliyor falan, böyle çok çok güzel şeyler yaşanabiliyor. Bu rakip engellemenin diğer bir yolu da bludger dediğimiz toplarla rakiplerimizi yakar top misali şekilde vurup etkisiz hale getirmek. Ama nihai amacımız bunları yaparken maçın sonunda snitch denen topu iki takımdan tarafsız bir hakem görevi gören kişiden alabilmek. Onda beline bağlı oluyor genelde o top ve oradan alınmaya çalışılıyor. Bir kuyruktan alınmaya çalışılıyor. Kısaca böyle yani burada ama biz şuna inanıyoruz. Burada ben anlattım. Sizin kafanızda muhtemelen benim şuraya buraya koyduğum fotoğraflardan başka bir şey oluşmayacak. Ama biz şunu yapıyoruz. Abi gel. Anladın mı şimdi anlattım? Anlamadım. Gel abi sahada oyna. Hemen biz insanları sahaya atıyoruz çünkü biz şuna inanıyoruz. Quidditch en iyi sahada öğrenilir. Oynayacaksın, o tadı alacaksın, takım arkadaşınla beraber bir şeyler yapacaksın, becereceksin. Biz aile ortamına ve takım ortamına çok inanıyoruz.
Peki bu işin hani dedin ya belli bir fiziksel güç uygulayabiliyorsun. İşte yakar top misali vurabiliyorsun. Bunun sınırı nedir? Yani yakar top bir adamın suratına yakından sertçe atabiliyor musun? Çelme takabiliyor musun? Gibi.
Şimdi tabii yıllar içinde 16 yıllık bir spor olduğu için yıllar içinde kurallar çok evrildi. Hani bundan 2 sene önceki kurallarla şu an kurallar nispeten farklı ama şu anda hakemin görüşüne çok bağlı olmakla beraber 2 metrelik mesafe üzerinde 2 metrelik mesafeden daha kısa mesafede rakibin yüzüne atmak yasak. Ama burada 2 metre nedir, oradaki sertlik nedir? Bunlar hep aslında o anda hakemin görüşüne kalan şeyler biraz. Genelde biz fiziksel mücadeleyi rakibimizin önünden 180 derecelik göğüs kafesinin önünden başlatıyoruz ve diziyle boynu arası serbest oluyor. Yani arkadan başlattığımız ve boyunun üstü veya dizinin altından yaptığımız müdahaleler faul olarak nitelendiriliyor bize. Zaten arka, sırt falan direkt yani dediğim gibi hani önden başlamamız gerekiyor her anlamda. O yüzden dediğim çeşitli kurallar var ama yani 100 sayfalık bir kural kitabı olduğu için burada hepsini anlatsam ben sabah kadar anlatırım yani gider.
Siniş topuyla nasıl bir mücadele oluyor? Yani o koşan hakeme zarar verebiliyor musun? Onu işte yakalayabiliyor musun gibi.
Yok, ona yaptığımız her hareket yani kural dışı yaptığımız her hareket faul. Ne elini tutabiliyoruz ne bir yerini tutup indirebiliyoruz vesaire. Bizim amacımız onun bize çıkardığı engelleri, eli, kolu, işte tutması gibi engelleri aşıp arkasındaki siniş topuna ulaşıp onu alabilmek. Ve takımımıza işte 3 puanlık ya 30'du ama şu anda 3 olarak kullanılmaya başlandı. Onluk dilimler çıkartılmaya başlandı artık. O 3 puanı getirip takımımızı maçın sonucuna ulaştırmak, kazandırmak takım amacı.
Peki şu sopa zor olmuyor mu?
Ya sopa bence sporu diğer ana akım ya da işte bir amatör spordan ayıran en büyük handikap. Ya ben buna şey gibi bakıyorum hani bacak altında sopa var of nasıl yapacağım diye bakmıyorum. Bu sporun handikapı da bu. Kimisinde işte basketbolda oradaki pot altında 3 saniyeden fazla kalamıyorsun. Onun handikapı o. Benim handikapım da fiziksel mücadele içerisinde o sopayı da kontrol edebilmek. Ben hiç zorlanmadım. Zorlanan insanlar oldu ama ben biraz psikolojik olduğunu düşünüyorum bu durumun. Yani bacak ayağımı sopaya nasıl gireceğim olduğunu düşünüyorum. Ben 6 yıldır koşuyorum. Bir şey olmadı bana yani. Ve zıplıyorum, atlıyorum onunla. Ne bileyim evde antrenman yapıyorum bazen. İşte bir şey yaşamadım.
Sakatlık çok oluyor mu? Biraz tehlikeli bir spora benziyor.
Yani sakatlığın en büyük sebebi şu, bizim korumamız yok. Ve sertlik biraz göreceli. Bir de şimdi benim kaldırabildiğim sertlikle ne bileyim farklı bir insanın kaldırabildiği sertlik çok fark ediyor. Yani o yüzden rakiplerimizle girdiğimiz ikili mücadelelerde sakatlık çıkabiliyor. Ben Daha nispeten tecrübeli bir oyuncu olduğum için hani rakibimi sakatlamanın şeyiyle hani onu durdurabilmenin güç farkını daha iyi hesaplayabiliyorum belki ama daha yeni başlamış bir çocuk ben o topu alayım yeter ki diye böyle karşısındaki işte bir 60'lı kıza bir giriyor böyle. Kız geldi gibi gidiyor yani sağdan ki öyle çok şey yaşandı yani ayağını kıran oldu, ben hafızamı kaybettim, ne bileyim işte yani birçok sakatlık yaşanıyor yani yaşanmaya devam edecek ki benim iki dizim şu anda pert yani. Yani iki dizimle alakalı sıkıntı yaşıyorum.
Yani şey de enteresan. Hem yani kadın erkek birlikte yarışan aynı takım içinde olması enteresan. Çünkü yani diğer işte futbolda, voleybolda kadın takım ayrı oluyor, erkek takım ayrı oluyor.
Aynen.
Bunun zorlukları neler?
Yani sadece kadın erkek de değil aslında. Biz Quidditch LGBT plus'ları savunan, varlıklarını kabul eden ve onlara özel kuralları olan bir spor. Özel derken ya şöyle, siz kendinize eğer kadın erkek tanımlamıyorsanız bu spor değeriniz var. Hani Quidditch sizi dışlamıyor, sen kadın ya da erkek değilsin, oynayamazsın demiyor. Bu açıdan çok güzel bir spor. Buna da biz işte maksimum 4 kuralı diyoruz. Hani en fazla aynı gender'dan, hani kadın erkek seks oluyor da gender'dan aynı anda 4 insan sahada olabiliyor. Toplamda biz 7 olabiliyoruz sahada zaten. Hani sadece erkek egemenliğinde, sırf kadın egemenliğinde bir spor olsun istenmiyor Quidditch. O yüzden bu anlamda güzel. Yani biz bunu seviyoruz. Çok da mutluyuz. Yani kadın erkek olmaktan da diğer genderlara sahip çıkmaktan da mutluyuz. Zor olmuyor. Aksine böyle hani halı sahaya çok gittim. Onun da ayrı bir tadı var ama ya şimdi halı sahada 20 erkeksin. Tamam mı? Hani oradaki şey ortamın çeşitliliği belli bir yere kadar. Ama burada o kadar çeşitli bir ortam var ki hani yurt dışına taşıdığınızda iş hani buradan Türkiye'den çıkıp yurt dışına gittiğinizde orada çok daha geniş bir dünyayı tanıma şansınız oluyor. Büyük şey katıyor size yani.
Sen hangi turnuvalara katıldın?
Ben Türkiye'de belki son 5-6 senede onlar turnuvaya katılmışımdır. Birkaç özel turnuva hariç. Avrupa'da da 2016'da Avrupa Kupası'na katıldım. 2016'da Dünya Kupası'na gittim. Onun dışında Avrupa'da katıldığım başka bir turnuva herhalde olmadı. Şimdi düşünüyorum. Olmadı ama tabii hepsini yakından takip ettik biz yani. Hani ben son 2-3 sene, son 5 seneyi her türlü yakından takip ettim.
Bayağı bir gezme imkanı da olmuş o zaman. Hem yurt içi hem yurt dışı. Hangi şehirlere götürdü seni Quidditch?
Quidditch beni İtalya'da Bari Gallipoli'ye götürdü. Almanya'da Frankfurt'a götürdü. Türkiye'de Adana, Bursa, İzmir, Ankara, Mersin ne götürdü diyebilirim. Yani bu şeyle. Bir de Silivri'ye gittim. Silivri'de ya İstanbul ama yani çok da İstanbul değil.
Soğuk muydu?
<laughs> Soğuk. <laughs>
Şey merak ediyorum. Hani diğer yeni kurulan bazı spor türleri de hani Avrupa Birliği ve Dünya Birleşmiş Milletler tarafından böyle belli yönetmeliklerle tanınmaya başlamış. Quidditch'te böyle bir şey var mı? Yani genel anlamda katılımı nasıl? Yani bildiğim kadarıyla çoğu gençlik kulübünde var artık üniversite özelinde.
Şöyle bir sıkıntısı var Quidditch'in. Quidditch hani o amatör kulüplere göre nispeten çok yeni bir spor. Yani mesela korfball diye bir spor var, bilmiyorum biliyor musunuz? Korfball Türkiye'de 30 yıldır oynanıyormuş. Ben öyle bir spor olduğunu bilmiyordum bile. Şaşırmıştım. Milli takımı varmış. Federasyonu varmış korfball'un vesaire şimdi ama Quidditch dünyada 16 yıllık bir spor. Ve Türkiye'nin hani dünyada da hani tamam LGBT plus'lara olan bir destek var. Hani artık çıkıyor çıkıyor su yüzüne bu ama birçok ülkede de görüyoruz ki sağ merkezli partiler hükümetlere geliyor. O yüzden çekinceli bakıyoruz biraz biz. Aslında tanınmak güzel bir şey ama tanınmak sporun sonu olur mu diye bir korkumuz cidden var. Ki Türkiye'de bile Quidditch Derneği var. Dernek adı altında oynanıyor spor. Ama mesela derneği federasyona taşıdığınız noktada artık siz doğrudan yaptığınız her etkinlikte Türkiye Cumhuriyeti'nin hükümetine bağlısınız. Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlısınız. O diyebilir ki hayır biz bunu istemiyoruz. Ve seni kapatır. Senin dernekleşmeni de yasaklar. Spor da yapmanı yasaklar. O yüzden destek var. Federasyonlaşanlar var. Ama uzun işte 10 yıl sonra olimpiyatlarda olur mu? Zannetmiyorum. 10 yıl sonra hükümet destekli, ülkeden hükümet destekli projeler olur mu? Zannetmiyorum. O öyle yani.
Quidditch camiasının kendisi de aslında alternatif olarak kalmak istiyor yani.
Ya kalmak istiyor çok doğru olmaz çünkü farklı görüşler var. Hani kimisi istiyordur, kimisi istemiyordur. Bence kalmamız gerekiyor. Yani istemiyorum ama kalmamız gerekiyor. Çünkü dünyanın Quidditch'i bir spor olarak kabul edebileceği noktaya gelmesi gerekiyor. Benim çünkü bildiğim kadarıyla karma sporlar var ama LGBT bireyleri kabul edip onları arasına alan ve onları tanıyan çok bir spor yok. O açıdan Quidditch her anlamda ayrılıyor. Bir de Quidditch'in şöyle bir sıkıntısı var. Quidditch fantastik edebiyattan gelen bir spor olduğu için hem alay edilme sıkıntısı var ciddi anlamda hem de Warner Bros'un şey deme hakkı var. Abi Quidditch ismini artık kullanamazsın diyebilir yani. Onun dediği noktada senin bu sefer spor adını değiştirmen gerekiyor. Yani Quidditch'in önde aşması gereken herhangi bir amatör spora göre aşması gereken çok yol var.
Peki ben şeyi biraz sormak istiyorum. Hani felsefesini daha net de verebiliriz belki.
Hı.
Harry Potter dünyasından çıkıyor.
Hı hı.
Dediğim gibi Warner Bros'un bir sıkıntısı olabilir. J.K. Rowling bununla ilgili ne düşünüyor ve Quidditch camiasını karşısında dediğim gibi alaycı bir konsept alabilir. Alaycı bir söylemler var dedin.
Hı hı.
Ve bunun dışında ne gibi tehlikeler bekliyorsun? Bir de Harry Potter sevenler tarafından da çok hani sıcak da bakılmıyor karşılıklı olarak.
Anladım. Önce J.K. Rowling'den başlayayım. J.K. Rowling'de şöyle bir durum var. Kendisi hiç böyle bunu reddettiğine, buna kızdığına ya da bunu dışladığına dair bir söylemde bulunmadı. Aksine İngiltere'de yapılan özel bir turnuvanın galibini kutladı Twitter'ından. Bu aslında J.K.
Anladım.
Rowling bakış açısından çok olumlu bir gelişmeydi bizim için. Ki zaten hani Warner Bros'tan bu zamana kadar gelip Boğaziçi Quidditch'e sen benim trademark'ımı kullanamazsın, markamı kullanamazsın diye bir şey hiçbir zaman gelmedi. Dünyadaki hiçbir takıma gelmedi. Haberimiz olurdu zaten böyle bir şeyden. Büyük bir olay çünkü bu. İnsanların alay etmesi konusunda da bacak arasında sopayla gezersen sen çıkıp dışarıda alay ederler. Şimdi bunu kızamıyorum insanlara. Bir de bunu spor taşıyorsun. Hani böyle olunca alay çok normal. Benim her arkadaşım benimle alay etti. Yani böyle istisnasız herkes alay etti benimle. O yüzden ben çok şeyim hani eyvallah tamam ama şu arkadaşım gelip sonra benimle Quidditch oynadı. Şimdi ne oldu çünkü ben sana şey satmıyorum orada. Yani ben sana hava satmıyorum, cool'luk satmıyorum. Ben orada aile ortamı, takım ortamı, bir takım sporu yapma şansı veriyorum sana gibi gibi. Harry Potter severler açısından baktığında da onlar aslında destekliyorlar, hoşlarına gidiyor. Çoğu insan da var aslında Harry Potter sevgisinden Quidditch sporla tanışıp devam eden. Ki Can bizim Türkiye'de özellikle çok Harry Potter sever Quidditch'çi de var. Ama ben dünya genelinde daha top tier diyeceğimiz daha üst sıradaki takımlarda artık onlar daha yaşça böyle 30'lu yaşlarda oldukları için çok böyle Harry Potter sevgisi ağır basmaktan ziyade bu sporu seviyorlar. Bu sporda başarılı olmayı seviyorlar. Bu spor için sportif çalışmalarda bulunuyorlar.
Anladım.
Durumunu görüyorum.
Yani kestirmek istemediğim için soracaktım. Çünkü J.K. Rowling'in transfobik açıklamaları bayağı gündem oldu.
Evet yani evet.
Hani LGBT'yi bu kadar kucaklayan bir spor bana aynı dili konuşmadıklarını
Ben J.K. Rowling'in o kadar Quidditch'in, yani Muggle Quidditch'in ya da işte bizim oynadığımız Quidditch'in felsefesine hakim olduğunu düşünmüyorum.
Anladım, teşekkürler.
O kadar bilgisi olduğunu düşünmüyorum yani.
Bir de bir şey daha çok merak ediyorum. Bence izleyenler de merak ediyordu. Yaş aralığı nasıl? 30'lu yaşlar dedim. Bu bayağı büyük bir şey.
Tabii şimdi şöyle düşünün. Şimdi 2015'te Türkiye'de başladı. 2005'te dünyada başladı. 2005'te Quidditch yapmaya başlayan bir adam şu an hani 20 yaşındaysa o zaman şu 35 yaşına geliyor. Tam arada çok insan bıraktı. Çok insan başladı. Ama ben mesela görüyorum bizim camiamızda 31-32 yaşında insanlar var. Ha, Türkiye'de bile yani. İşte dünyada bakıyorsun. Mesela <clears throat> dünya şampiyonu demişim. Avrupa şampiyonu Paris Titans, Paris takımı yani anladığınız üzere Fransız takımı. Takımlarında model var, işte sporcu var, ne bileyim işte doktor var. Yani artık değişik meslek gruplarında çalışan insanlar bunlar. Ama yine de o takım altında birleşip Avrupa'daki turnuvalara katılıp başarılar kazanmak için çalışmaktan vazgeçmiyorlar. Hani Quidditch'in aslında amatör olmasının güzel yanı da bu biraz. Hani sen amatör olarak yaptığın bir sporda ciddi başarılar elde edebiliyorsun. Çünkü ne oluyor?
Bakıyorsun yani biz hepimiz izliyoruz. Oha nasıl yapmış? Onların maçlarını izliyoruz. Onları tanıyoruz. Onlarla forma değişiyoruz. Adam halbuki doktor ya. Yani hani sen amca oğlun, ne teyze kızın gibi bir şey. Doktor yani ama orada o camia içinde bir değer adam. Bir marka değeri yani.
Bir o zaman şöyle bir şey. Biz spor dalına dahil olmanın hele de böyle biraz dar bir camiası varsa acayip bir network kazandırıyor sana.
Tabii tabii kesinlikle. Tabii kesinlikle.
Sen bunun avantajlarını gördün mü?
Ben çok görmedim. Şöyle ben çünkü çok yurt dışına çıkıp böyle bunları tatma şansım olmadı. Ama gören çok arkadaşım oldu. Özellikle bizim hani Almanya, Avusturya gibi daha böyle hani geçmişimizle dayandığı ülkelerde her gittiğimizde ben hani hiçbir Türkiye Quidditch'indeki hiçbir insanın evsiz kalacağını ya da böyle dışlanacağını düşünmüyorum. Hepsi antrenmanlarını kabul eder. İngiltere'de özellikle çok seviliyoruz. Yani İngiltere ile Türkiye arasında böyle 2018 Dünya Kupası'nda üçüncülük maçında Türkiye kazanmasına rağmen hani o dostluk bağı hiç kopmadı mesela. Ben hani hatta daha da ileri gidiyorum. İspanyollar işte hani Avrupa'da Quidditch oynanan hiçbir ülkede ben Türk Quidditch oyuncularının dışlanacağını, sevilmeyeceğini düşünmüyorum. Ki gerçekten çok güzel bağlantılar da kurma şansımız oldu. Ben bir sürü insan tanıyorum. Yani bana çok şey kattı. Yani çok özür dilerim, bir şey anlatacağım orada. Bir örnek vermek istiyorum. Ben bir işten dolayı, bir iş görüşmesinden dolayı İtalya'daki bir Quidditch'çiyle görüşüyordum. Covid başında. Nezaketen şey sordum. Dedim abi hani nasılsınız, iyi misiniz? Bir de onlar kuzey bölgesindeydi. Kuzeyde de patlamıştı Covid İtalya'da. Nasılsınız dedim. Bana bir paragraf yazı yazmış. Demiş işte 3 aydır sevgilimi görmüyorum. Çok özledim onu. Böyle depresyondayım. Şöyle üzgünüm. Adama ben teselli verdim ya ayaküstü. O kadar mutlu oldum ya. Şeyden mutlu oldum. Adam beni kendine yakın görüyor çünkü aynı sporu yapıyoruz. Aynı havayı koklamışız onunla. Böyle.
Güzel bir şey community aslında. Kıskandırdı. Ben şeyi merak ediyorum. Bu belki oynayacağım.
Gel oyna sen de.
Belki şeydir.
<laughs>
Yerli milli olmasını önem veren insanlar için aslında sormak istedim. Üçüncülük dedim. Türkiye'nin böyle dereceleri var mı?
Evet, Türkiye 2015'ten beri milli takımlar seviyesinde diyebileceğimiz seviyede resmi bir milli takım olmasa da Team Turkey adı altında. Ya aslında burada bir şey var. Açıklık var. Team Turkey, Türkiye milli takımı hem de Hindi takımı olduğu için hani orada bir kaçabileceğimiz bir nokta var. Team Turkey adıyla Avrupa'daki ve dünyadaki Quidditch turnuvalarına katılıyor. O yüzden çok yani Türkiye milli takımı Türkiye ana akım sporlara göre Quidditch'te gerçekten Avrupa ve dünya seviyesinde oynayan, başarılar elde eden, saygı duyulan bir
Turnuva
Aa,
camia, spor camiası diyebilirim.
bilinirliği var yani ciddi bir anlamda.
Tabii tabii bizim her oyuncumuz tanırlar, her oyuncumuz arkadaştırlar. Hani işte kimisi sevgili oluyor, kimisi evleniyor falan ve çok değişik şeyler de var artık yani. Gerçekten çok İlginç yani, değişik iletişim süreçleri oluyor diyebilirim o süreçte.
Ödül olarak ne veriyorlar?
Ödül olarak abi hiçbir şey yok. Yani amatör bir camia zaten. Herkes kendi parasından, kendi cebinden para verip geliyor. O yüzden ödül diye bir şey yok. Ama burada
Ya böyle üç büyücü kupası falan ne bileyim güzel olurdu aslında.
yok yani şey var tabii, madalyalarımız var, kupalarımız var vesaire çok da. Bir de ya bizi aslında orada tatmin eden şey şu. Oraya gidiyorsun. Mesela Almanya'da ben Dünya Kupası'na gittiğimde şimdi Avustralya Amerika maçı vardı. Final maçı. Şimdi Amerikalılar kimse sevmiyor. Çünkü Amerikalılar şey böyle yani biz namağlup geliyoruz buraya falan. Tokatlayacağız sizi. Biz çok iyi Quidditch oynuyoruz falan. Hani o şeyi görüyorsun adamlarda. O bence kötü niyetli değil ama adamlar biz iyiyiz şeyi var.
İyiler mi gerçekten? Oluyorlar mı diye.
İyiler, çok çok iyilerdi yani. Bayağı fizik kalıplar falan böyle kadınlar erkekleri, non-genderları falan böyle bayağı kalıplar. Biz tokatlarlar. Türkiye'de maç yapsa Amerika tokatı yerdik yani.
Bu Amerikan futbolundan dolayı mı acaba? O kültürden dolayı mı?
Ya şöyle bir durum. Şimdi onlarda Quidditch çok yaygın. Bir de Amerika çok geniş ya. Şimdi bunların üniversite takımları var, şehir takımları var. Yani çok kendilerini geliştirme ve oradan çok insan çıkarma şansları var. Ne kadar çok insan oynarsa o kadar çok eleyebiliyorsun kötüleri ve iyilerini alabiliyorsun kendine. Neyse. Avustralya maçında herkes Avustralya tuttu. Ama herkes tutuyor Avustralya'yı. Sonra Avustralya böyle çok böyle controversial diyebileceğimiz böyle zor bir karar, hakem kararı sonucu Snitch'i aldı. Ve tartışmalı bir karar sonucu aldı. Ve hakem maçı bitirdi. Avustralya maçı kazandı. Böyle herkes bir anda böyle Avustralya'nın çevresinde toplanıyor böyle. Ama düşünün böyle 200-300 kişi böyle adamı kaldırıyorlar havaya falan böyle. Adam snitch kaldırmış elinde böyle şey yapıyor. Yani o anın şeyinde böyle o an aldığın zevki, o adamın aldığı zevki tarif edemem herhalde yani. Çünkü sen küçük bir komünitedesin. 10-15 bin kişi tanıyor seni. Okey ama yani o anın sen topundasın artık yani. Tam en üstte top tier'sın artık sen yani.
Çok güzelmiş.
Yani o tatmin insanları mutlu eden şey zaten. Yoksa hani para yok, bir şey yok, sakatlanıyorsun mal mal işte. Yani ben gittim 2019 Ekim'de gittim, göğüs kafesimi kırıyordum. 3 gün nefes alamadım yani. Ama yine olsa yine yapardım yani. Yine olsa yine o tackle'ı atardım. Yine olsa yine vururdum yani.
Benim iki tane son olarak bir merak ettiğim, çok merak ettiğim soru var. Biraz bağımsız ama ilki şey, mesela yurt dışına gezilerin olduğunu söylüyorsun.
Sor sor. Evet.
Yani Türkiye'deki halk da Quidditch'i çok tanımıyor.
Evet.
Yurt dışındaki halkın da tanıdığını çok düşünmüyorum.
Evet.
Mesela pasaport kontrolünde falan niçin geldin? Quidditch için geldim. Bu tarz ilginç olaylar yaşadın mı? İlk sorum bu.
Yok, hiç yaşamadım bunu ama şöyle bir şey ya, şöyle şunu yapıyoruz zaten biz büyük bir turnuvaya gittiğimiz için oradaki ne bileyim işte şu anda Ağustos 2020, 2021'de yapılması planlanan turnuva Limerick Üniversitesi'nde.
Hı hı.
Limerick Üniversitesi adı altında düzenleniyor. Ne oluyor? Limerick Üniversitesi diyor ki bu kişi benim Fasilitemde yapılacak turnuva için bana gelecek davetiyesini veriyorum diyor.
Ha, kurumsal düzeyde bir davetle gidiyorsunuz.
E tabi o adam bana davet gelince ben ne yapıyorum? Onu ibraz ediyorum. Adam diyor ki başta şey diyor. Hani Quidditch'teki falan oluyor böyle. Ya, spor yani. Hani yalan mı söyleyeceğim? Sahte belge mi düzenledim üniversite Limelik'ten yani kardeşim.
Ya, üniversiteler tarafından tanınan, kurumsal taraftan tanınan bir şey değil mi?
Evet ama mesela şöyle şeyler de var. Mesela biz 2019 Avrupa Kupası'nda Türkler giderken Belçika'ya Türklere uzun bir süre vize vermediler. Orada böyle sanırım biraz işler karışmış, uzamış vize verme süreci vesaire. Hani her ne kadar resmi belge gelse de kolay olmuyor. Çünkü bir noktada siz Avrupa Birliği üyesi değilsiniz ve 70 kişilik bir kafile geliyor yani baktığınızda ve bunların çoğu aynı uçaklarla geliyor, aynı saatlerde geliyor yani. Ben hak veriyorum yani.
Aa,
O vizeyi vermeyen adama hak veriyorum zaman zaman. Adam nereden bilsin ki Quidditch?
doğru. İkinci sorum da yani
Çok özür dilerim ama pasaportla alakalı olmasa çok ilginç bir olay yaşadım. Bunu çok seviyorum anlatmayı. Frankfurt'ta Dünya Kupası'ndayken biz işte Türk bayraklarıyla falan gidiyoruz. Bir de böyle turkuazlı, kırmızılı, beyazlı böyle formamız var. Çok güzel böyle. Gidiyoruz, baktık birileri böyle mangal tüttürüyor falan böyle. Aa, dedik acaba olabilir mi? Aa falan. Dedik selamünaleyküm. Aleyküm selam ya nereden falan. Adam mangal yapıyor Frankfurt'un ortasında. What the fuck? Oo, deliriyorsun böyle. Adam kebap mebap yapıyor. Gelin ya beraber olsun. Abi sen bizi doyurabilir misin orada? <laughs> 50 kişiyiz de nasıl satayım?
maç öncesi.
Gelmişiz. Gelmiş, utanmamışız gelmişiz 50 kişi oraya. Bir de darbeden sonraki hafta bu yani. 15 Temmuz'un sonraki haftası bu. 22 Temmuz, 23 Temmuz yani. Çok komikti. Evet.
Anladım.
Buyur dinliyorum seni.
Yani ikinci bir sorum da şeyle alakalı. Ben çünkü çok seviyordum. Filmlerde hani Quidditch'i sunan kişi var. Hani bayağı heyecanlı sunucu oluyor.
Tabii bizim de sunucularımız var canım.
Sunucularda da o var mı? O gelenek devam ediyor mu?
Ya da spiker yani işte. Hani her sporun spikerinde olduğu gibi o da kendince spiker.
Nasıl yani? Heyecan verici ayrı bir dili var çünkü de o yüzden merak etmiştim.
Ya spordan bağımsız bir şekilde spor, hani sporun ne olduğundan bağımsız sporcu orada heyecanla anlatmak zorunda. Tabii insanları tanıyan insanlar genelde spikerlik yapıyor. Yani diyor ki şu Erdi şunu yaptı, o bunu yaptı, numaralarını söylüyor, faul söylüyor. Yani sen gidip yapamazsın. Ben bile yapamam zaman zaman. Çünkü İngilizcem o kadar yetmez yani.
Anladım.
Öyle.
Benim bu kadardı.
Benim de bu kadar. Güzel bir video oldu. Quidditch'i tanıdık.
Hacettepe Quidditch. En sevdiğim Quidditch takımlarından biri.
Belki pozisyonlar, maç yorumları hakkında daha fazla video gelebilir.
<laughs>
Bence izleyicilerin beğenilerine ve yorumlarındaki tepkilere göre.
Tabii. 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 Neden olmasın?
Quidditch ile ilgili daha fazla sormamızı istediğiniz sorular varsa onları yorumlara yazabilirsiniz. Belki Erdi ile ikinci bir video yaparız.
Beğenmeyi unutmayın. Kanalı takip etmeyi unutmayın. Ve şu çan bir yerlerde bir yerde ona çana basın ki arada bildirim gelsin böyle Hacettepe Quidditch'li polarlarımla beni görün. Bye bye.